Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yapılışı çok kolay ve de çok güzel bir oya anlatacağım. Modelimiz bu şekilde. Şimdi dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Burayı yapmıştım ama size göstermek amaçlı tekrar yapacağım. Öncelikle arkadaşlar burada bir tane orta boylarda örümcek yapalım. 9 tane zincir çekelim. 9. Örümceğimizi hafif döndürerek bakın şuradaki yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Yapmış olduğumuz yuvayı diğer tarafa alarak içerisine bir tane sık iğne yapalım. 2 zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada arkadaşlar çekmiş olduğumuz zincirle birlikte 5 tane trabzanımız olacak. 4 5 5 zincir. Tığımızın üzerine dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar 4 tane trabzanımız olacak. 3 4 9 zincir çekelim. 8 9. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak buradaki arkadaşlar modelimizi diğer tarafa alarak yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. 6 zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp burada da 2 tane trabzan yapalım. 9 zincir, 9. Tığımızın üzerine dolamadan buradaki arkadaşlar çekmiş olduğumuz iki zincirin arasına batarak kapatalım. Bir zincir. Oyamızı tekrar döndürerek buradaki yuvanın içerisine batıp sık iğne yapalım.
Burada arkadaşlar yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte 10 tane sık iğnemiz olacak. 10. 11.'yi de buradaki trabzanın arasına batarak tamamlayalım. Bir sonraki yuvanın içerisine de arkadaşlar 8 tane sık iğnemiz olacak. 8. 9.'yu da buradaki trabzanların içerisine batarak tamamlayalım. Buradaki yuvaya da arkadaşlar 10 tane sık iğne yapalım. 10. 2 zincir çekelim. En alttaki yuvanın içerisine batarak kapatalım. Bir örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan 1, 2, 3, 4. zürafaya batarak kapatalım. Burada arkadaşlar şu arasındaki örümceği yapacağız. Bir örümcek, tekrar bir örümcek yapalım. Burada da 2 tane örümceğimiz oldu. 1, 2, 3, 4. zürafaya batarak kapatalım. Alt modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz üst modelinin yapımını anlatayım. Buradakiyle devam edelim. Burada da arkadaşlar bir tane çok büyük olmayacak şekilde örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan en başta yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisine batarak sık iğne yapalım. Burada da arkadaşlar yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte bütün sık iğnelerimizi tamamlayalım. Burada da 10 tane sık iğnemiz olacak. 10. Bir zincir çekelim. Tığımızın başına bir kez dolayarak birinci sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğneye trabzan yapalım. 5 zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batarak burada bir tane pipirik yapalım. Bir dolayalım. Bir sonraki sık iğnenin içerisine batarak trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar 8 tane pipiriğimiz olacak şekilde devam edelim. 2, 4, 6, 8. Bir zincir çekelim. Bir sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğneye batarak burada bir tane sık iğne yapalım. Yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte 10 tane sık iğne yapıp geleyim. 10. Bir tane küçük örümcek.
Tığımıza dolamadan arkadaşlar burada ikili örümcek yapmıştık. Buradaki yuvanın içerisine batıp sık iğne yapalım. Tekrar örümcek yapalım. Burada da arkadaşlar en başta yapmış olduğumuz sık iğnenin başına batarak oyamız bu şekilde devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.